Daha azı yeter. Papya. Tam 3 katlı.
Abi sen nasıl depoyu doldurmazsın ya?
Arabayı ben buldum, depoyu da sen doldursaydın.
Ya bırak ya. Oğlum bir araba geliyor.
Ne oldu çocuklar?
Abi şansa bak ya. Sence bize yardım eder mi?
Başkanım maça gidiyorduk, benzin bitti.
Gençler maça yetişecek. Torojet'i doldur. Jet gibi maça yetişsinler. Benimkine de Torojet doldur.
Alçaktan uçanların yakıtı Torojet Alpet'te.
Sağlam bankacılık. Sağlam bankacılık modelinin uluslararası kuralları vardır. Dünyanın en büyük finans kurumlarında uygulanan bu bankacılık modeli, finans piyasalarında hızla büyümektedir. Sağlam bankacılığın öncülerinden Kuveyt Türk, 2,5 milyar dolar aktif büyüklüğü, ileri teknolojilere dayalı işletme sistemleri ve güçlü ortaklık yapısıyla Türkiye'nin hizmetindedir. Kuveyt Türk, sağlam bankacılık.
Makinelere muhtaç olduğumuz bugünün dünyasında bir grup seçkin mühendis motor düşmanı karanlık güçlere karşı savaşıyor.
Bu aşırı sıcak. Yeni formülümüzle sorun yok.
Castrol. Yağın ötesinde.
Sizin evde rahatınızı düşünen kaç kişi var? Arabanızı karşılayan, gece gündüz sizi koruyan, kahvaltınızı odanıza getiren, evinizi her zaman temiz tutan kaç kişi var? Bir düşünün. Ağaoğlu, Residence yaşamıyla size kendi evinizde 5 yıldızlı otel konforu sunuyor. Siz de karlı bir yatırım, konforlu bir yaşam için Eltes Gold Residence'da şimdiden yerinizi alın. Üstelik 15 Haziran'a kadar %8'lik özel fiyat avantajıyla. Ağaoğlu, yaşam mimarı.
Red Bull Air Race World Series. Gökyüzünde zamana karşı bir yarış rotası. Haliç İstanbul. 2 Haziran Cumartesi saat 12'de. Red Bull'dan bir spor icadı daha.
Gün boyu enerjik hisset. Limon çiçeğiyle 24 saat süren ferahlık bu deodorantta. Şaşırtıcı değil mi? Yeni Nivea deodorant Enerji Fresh.
Vitra. Geleceğin banyo kültürü.
Önümüzdeki bahar gelirsin değil mi?
Hiç sanmıyorum.
Bitti mi diyorsun?
Evet. Benim artık burada işim yok.
Belki yıllar sonra...
Marshall mumlu mat öyle dayanıklıdır ki bir kere boyarsınız ve uzun yıllar boyamazsınız. Marshall, bir dokunuşla bambaşka.
Yaptığımız her şey bizi bu noktaya getirdi. Korsanlar 25 Mayıs'ta sinemalarda.
Seylan'dan gelen çay. Interleon. Tiryakisi olacaksınız.
Şimdi de Karadeniz'in eşsiz çayı Interleon kalitesiyle.
Venice Kids ve Renkler Mutluluk için bir anlaşma yaptı. Aldığınız mavi etiketli ürünlerle Çocuk Esirgeme Kurumu'na destek oluyorsunuz. Venice 4 Renk kampanyasına katılın. Hayata renk katın.
Taraftarı olduğunuz bazı kulüpler size her zaman kazandırmaz. Oysa yeni Club Total üyesiyseniz bu kartla her zaman kazanırsınız. Mesela şimdi Total istasyonlarında Club Total üyesi olun, ilk seferde 75 YTL'lik akaryakıt alın, kartınıza 5 YTL'lik akaryakıt yüklensin. Ayrıca her alışverişte puan kazanmaya devam edin. Club Total. Her zaman kazananların kulübüne hoş geldiniz. Doğru yerdesiniz.
Biz hak ederek kazanmanın değerini bilen bir bankayız. Neye baksak ardındaki emeği ve alın terini gören bir katılım bankası. Üretime katılıp hem sizin için hem de bu ülke için çalışırız. Alın terinizin bereketini artırırken hassasiyetlerinizi hiç aklımızdan çıkarmayız. Çünkü sizi tanır ve anlarız. Albaraka Türk, alın terinizin bereketi.
Yeni Nokia E65.
Anadolu Sigorta olarak açıklamak görevimiz. Sağlık sigortası dediğin illa pahalı mı olur? Hayır. İyi hizmet veren sigorta şirketlerinde aile bütçenizi sarsmayacak kapsamlı seçenekler mutlaka vardır. Sigortalı olmak iyidir ama ne satın aldığınızı bilirseniz. Biz buna Anadolu Sigorta'da maksimum hizmet diyoruz.
Kim bilir o gelecekte neleri önemseyecek, nelere değer verecek. Ama şurası kesin ki İş Bankası Kumbara fonuyla onu bekleyen çok değerli bir gelecek.
Daha azı yeter. Papya. Tam 3 katlı.
Avantajın varsa, avantajın var. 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 Avantajın varsa, avantajın var.